Evet arkadaşlar, şimdi yemekten sonra Kureyş ve İhlas suresini okumak müstehaptır. Yani çok sevap, dinimizce hoş görülmüş. Neden Kureyş suresi ve İhlas suresi yemekten sonra okunması çok sevap? Çünkü Kureyş suresinin anlamına baktığımız zaman فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اَلَّذ۪ي اَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ diyor Allah. Yani şu beytin Rabbine iman edin. Kabe'nin Rabbine iman edin. İman etsinler. O Allah ki aç iken doyuran ve korktuğumuzdan emin kılar diye. Yani orada Kureyş suresinde iki husus çok vurgulanıyor. Birincisi bütün nimetleri veren Allah, bizi açlıkken doyuran, bir de korktuklarımızdan emin kılan. Bir gün birisi dedesini aramış mahkemeye girerken, dede demiş, 95 yaşındaki dedesine, benim demiş bugün mahkemem var demiş, bana dua et demiş, ne yapayım demiş. Dedesi de demiş ki Kureyş suresini oku. Kureyş suresinin böyle korkulan endişelerde böyle bir kaygı varsa, bir şey varsa Kureyş suresi okumak tavsiye edilir. İhlas suresi neden? Çünkü İhlas suresi de halis tevhiddir. Allah'ın bir, tek olduğunu anlatan en güzel surelerden bir tanesi de İhlas suresidir. Bir elmayı, yediğimiz elmayı bize hakiki olarak rızık verebilmesi için birisinin mevsimleri yaratması lazım değil mi? Elma oluşabilmesi için neye ihtiyaç lazım? İlkbahar, yaz, kış, mevsimlere ihtiyaç lazım. Mevsimler oluşabilmesi için dünyanın güneş etrafında dönmesine gerek var. Yani elmayı kim yarattıysa güneş sistemini, mevsimleri, sistemleri yaratan o. Yani hiç şirk yok. Yediğimiz en ufak bir besinde, yiyeceklerde hepsi doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın yaratmasıyla alakalı. İşte bunları bize hatırlatıyor, anımsatıyor, şey yapmasın. Bir de Peygamber Efendimiz arkadaşlar, yeme içme konusu açılmışken birkaç tane hadis paylaşayım. Suyu yudum yudum ve yavaş yavaş için. Birden içmeyin. Zira bunda ciğer hastalığı hasıl olur demiş. Yani aldın suyu lıkır lıkır hemen bir kere de dikip, hele soğuk olduğu zaman abartmamak. Hani böyle sakin sakin yudum yudum sindire sindire içme. Diğer bir hadis-i şerifte arkadaşlar, düşen ekmek ufaklarını yiyen darlık görmez. Çocuğu da ahmak olmaz demiş hadis yine. Çok ilginç. Yani ekmek kırıntısı, parça ekmeğe bırakıyorsun falan. Onu israf etmemek. Onları tüketmek. Peki çocuğun ahmak olmasıyla ne alakası var? Çünkü çocuklar babalarını, annelerini örnek alırlar. Babanın israf ettiğini gören çocuk da ileride eli israfa alışır. İsraflık da bir ahmaklık türü olduğundan dolayı Allahu alem ona işaret var gibi geldi. Bir de arkadaşlar ilim türleri içerisinde ilim tahsil etmek. Bazıları ilimler vardır ki farzdır onu öğrenilmesi. Mesela Belirli bir dinimizin gerekleri. Namaz kılmayı öğrenmek farzdır. Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenmek falan. Ama tıp ve matematik gibi ilimler öğrenmek ise farz-ı kifayidir. Tıp ve matematik farz-ı kifaye. Farz-ı kifaye nereden hatırlıyoruz? Cenaze namazından. Cenaze namazını kılmak farz-ı kifayedir. Yani toplumda en az belli bir kesim o işi yapacak ki diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalkacak. Bir cenaze var. Hiç kimse cenaze namazını kılmadı. O zaman o beldede, o köyde yaşayan herkes tek tek o cenaze namazını kılmadığından sorumludur. Farz-ı kifaye, yani toplumun belli bir kısmı görevini yerine getirecek. İlimlerin içerisinde de tıp ve matematik farz-ı kifaye. Yani aynı cenaze namazı kılmak gibi tıp ve matematik öğrenmek Allah rızası için sevaptır ve sorumluluktur, yerine getirilmesi gerekiyor. Tıp biliyoruz şu an günümüzde bu virüs muhabbetiyle tıbbın ne kadar büyük önem olduğunu gördük. Matematik de insanlar aldanmaması, aldatmaması, hesap, kitap, işler, sayısal vesaire falan, sayısal zekaya, buna dair de dinimizin farz-ı kifaye olduğunu hatırlatma babından. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.